Bu şevkimi bozma ha, kitaplara yazma ha, bu deliye kızma ha, Denizli'de bayram var.
Ulan, ulan görüyorsun incidir inci. Zannetmeyesin zenci. Buradakilerin en genci.
Denizli'de bayram var.
Ha, ha, devam şimdi.
Ha. Onun hanımı Nuri, burada güzeller sürü, başkanım Bülent Nuri, ben Denizli'de bayram var. Varlık ile, mülk ile, az ile, bu halk ile, ayakta kalmış halk ile Denizli'de bayram var. Motorcular nerede? Bunlar ayrı yörede. Ulan uçan kuşlar nerede? Denizli'de bayram var. İlham almış Hayyam'dan. Düşsem ne olacak bu yandan? Onlar acı payamdan Denizli'de bayram var. Ulan elini öpmüyorum, uzaklara gitmiyorum, seni hiç dinletmiyorum. Denizli'de bayram var. Ve geldik ya dost göz göze, görüşelim yüz yüze. Yabancı değiliz biz bize, Denizli'de bayram var. Allah Allah. Ulan ayağımda çarıklar, yollarda var arıklar, gelmiş gene yörükler, Denizli'de bayram var. Mumlarını yakmışlar, etrafına bakmışlar, keyfiyeyi takmışlar, Denizli'de bayram var. Nerede yağma talanlar, orada olmaz planlar. Ey ayakta kalanlar, Denizli'de bayram var. Gelmiş dolan dolana, kardeş olan olana. Başkanım gelecek sene ver büyük bir salona, Denizli'de bayram var. Yağmur olup yağmadık, bulut olup ağmadık, bu salona sığmadık, Denizli'de bayram var. He? Bu bayram şölen ve şenlik işte.